Sevilay Ersoy'un yeni videosuna hoş geldiniz. Sevilay Ersoy kanalının yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomu dükkandan çekmek istedim. Yine bir televizyon tamiri, yine bana bir konuşma yasağı, yine bana bir ayağa kalkma yasağı. Çok şükür buraya aldı beni. Çünkü büyük bir televizyon tamir ediyor. Hataya gelmez. Hatta biraz önce eldivenleri vardı. Çıkardı. Ümit'i nasıl çalıştığını inceleyeceğiz bugün. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol.
Bu ekranlar böyle sökülüyor. Bir kere tam böyleyken fişi az önce çekti ya. Çekmemiş. <laughs> Bir çarpıldı ama o zaman nasıl bembeyaz olmuştu. Şimdi artık çarpılmaya da alıştık. Şimdi ön tarafa geçip size göstereceğim neler yaptığımı. Ben mesela şuradan geçiyorum ama şu çok tehlikeli bir parça. Böyle nefesimi içime alıp hiç dokunmadan geçiyorum. Orada çünkü o parçalara zarar gelmemesi gerekiyor. Televizyonunuzu bu şekilde tamir edebilirsiniz bozulduğu zaman. Bakın bu beni çok korkutuyor. Ekranı yerleştirdi. Tamir videoları çekeceğim bundan sonra. Ahtapot muydu bunun adı?
Öyle olsun.
Bir adı vardı bunun da unuttum ben. Ahtapot geldi aklıma şimdi.
Televizyon tutacağız.
<laughs> Televizyon tutacak. Ekran tutuyor, onunla kaldırıyor. Ümit burada televizyonu tamir etsin. Finalde görüşürüz. En önemli detaylar bunlar.
İncecik parmakları nasıl da güzel çalışıyor. <laughs> İçimden geldi bir yana öyle demek. <laughs> Ekran patlıyor ya. Hep sen televizyon tamir ederken aynı sahne aklıma geliyor. Her anı televizyon tamirinin. Risk gibi. Evet. LG marka televizyonumuzun sonuna geldik. Ama ben videoyu kapattıktan sonra hiç konuşmadım.
Sizce durabilmiş midir?
Konuştum mu? Hani doğruyu söyle, konuştum mu? Bak gözümü kısarak bakıyorum bak. Bak sinirli olduğumu.
Başka konu kaldı mı ki? Kalmadı ki zaten.
<laughs> Konuştum konuştum, anlattım. En son saç boya mı konuşuyorduk? Dedi ki git artık boyat dedi. Geçen akşam shorts videosu attım ya. Bir tane abla yazmış ki artık sarışın ol. <laughs> Yeter.
Hı? Hı.
Öyle yazmış.
Başım ağrıdı gibi ya.
Ben eve gidince bir yer kesici veririm.
Yaptım ben şimdi.
İçtin mi? Hadi bakalım. Ana ben de bana çevireceksin diye <laughs> bekliyorum burada.
Sen ne çevirsen ben görmem lazım.
Çalışıyor mu?
Evet, kusursuz.
Hiç öyle görünmüyor buradan. <laughs> Ben de özellikle buraya geçtim ki sanki burayı açacakmış gibi. Neyse, ellerine sağlık ustacığım. Yine tamirler et böyle. Rabbim sana bol rızık versin inşallah.
Ya ince televizyonlar çok uğraştırıyor ya. Slim modelleri.
Biliyorum, bilmez miyim? Hiç televizyon tamir ederken hiç konuşmuyor Ümit. Bak işi bitince konuşmaya başlıyor.
Çok kıl ya. Çok detaylı böyle.
Biliyorum aşkım, biliyorum.
Riskli yani.
Evet. Ben mesela videolarken arkadan çıkacakmış gibi geliyor bana.
Çıkar tabii. Yanlış vida atarsan.
<laughs> Değil mi?
Ekrandan çok geldi öyle. Aynen.
Demiştim ya, bir kanalda yemek yaparım, bir kanalda yemek yerim demiştim. Aynen de öyle oluyor. Böyle de mutfağın farklı bir yeri değil mi? Şöyle tavuklarımı nasıl ince ince yaptım.
Hafif. Minnacık. İkisini birbirine karıştırmadım çünkü akşamdan bitmeyeceği için bu. Pilavımın da şöyle altını en kısık yere alayım. Benim eşim geç geliyor. Ne yapsın benim eşim? Canımın ayran içesi var. Ama yoğurdum çok az, ayranım yok. Şuradan bana kadar ayran çıkar değil mi şu yoğurttan? Tansiyonum düşüyor herhalde benim. Böyle tuzlu ayran istedi canım. Şöyle. Açı aynı olmasın diye buraya koydum size. Kangır kangır. Şöyle. Bilemedim ya nasıl yapsam. Hep lavabonun altından su açıyorum ya, aslında şurayı açıyorum ben. Bana çeşme suyu kullanıyor diyorlar. Bana iftira atıyorlar. Zaten YouTube sayesinde günah olarak herhalde hafiflemişimdir. Böyle hep günahlarımızı ala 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 ama yakın tarihlerde hakkımda atılan iftiralarla ilgili yine bir açıklamalar olacak. Açıklamalar olmuyor. Ben de istemiyorum ama ne yapalım, yapmak zorunda kalıyorum. Tam istediğim gibi. Biraz dedim koyu gibi değil ama tadı tuzu iyi. Makinenin tuşuna bastım. Kış gelmeden turşu bitti bizde. Vallahi öyle oldu. Olsun. Ne yapalım? Biraz da hazırdan devam ederiz. Turşu ya. Bakın aynı hazır gibi. Zeytin kapı değil mi? Evet, zeytin kapı. İyi ki de yapmışım. Vallahi iyi ki de yapmışım. Hem sirkesi falan da bu zamanlarda, bu havalarda iyi geliyor.
Toplamama gerek var mı? Bir tık. Masamı hazırlayayım. Yemek yerken görüşürüz. Yine aynı yerdeyiz. Bir kanalda pişirip bir kanalda yiyoruz efendim.
Yine mi kameralı yemek?
Evet. Artık öyle. Birinde pişirip birinde yiyeceğiz. Menümüz hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel, süper.
Burada neydi? Ne kapı?
Edirne kapı.
Kapı kapanı.
Edirne kapı. Un kapanı.
Yok. Un kapanı. <laughs> Kapı kapanı. Un kapanı pilavcısı. Aklıma gelmiyor. Kapı kapanı.
Yok be. Hikaye o be. Un kapanı.
He ya. Böyle ondan esinlenerek pilav yaptım. Tavuk yaptım.
Çok yorgunum.
Ne yaptın Erol ya? <laughs> Klasik Ümit'le benim diyaloglarım akşam. Ne yaptın? Ne yaptın? Akşam.
Ne yaptım ben? Ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Hey.
Ne yaptın?
Ne yaptım?
Ben ATM'ye gitmediğim günü şu an ATM'ye gitmediğim zamanı çalışmış saymıyorum seni.
Ya o peki.
Onu da koyayım mı ketçap mayonez?
Hı?
Koyayım mı? Turşu ya efsane.
Ya böyle iyi ya.
Vallahi.
Dayak yemiş gibiyim ya.
Belki de yemişsindir.
O televizyonları kaldır, çevir mevir falan filan.
He ya.
Ağır be. Allah'ına kadar şu şimdi bir bakayım.
Düşünsene tüplü televizyon devam ediyor olsaydı sen çoktan bel fıtığı ameliyatı olmuştun.
Ya tüplü televizyon ben taşıdım ya.
Onun hasarları kalmış işte.
Ama sarı mı kalır? Kaç yıldır.
Kalır kalır.
O kadar da taşımadım ya hasar kadar. <laughs> 18 yaşında falandım.
Değil mi? Tam işte menü işte turşu, pilav, tavuk. Karabiber, ayran.
Şu güzel ya.
Ne ya?
Ama çok sarımsak kokuyor. <laughs> Yedince.
Ben mi?
Yok hani.
Ha, yiyen kişi. Dur ben de yiyeyim. Aa ben yedim ama videonun başında.
He.
Boş ver, ye ye.
Bazen şeyden anlıyorum. Çocuklar yemiş geliyor ya mesela yiyorlar ya. Geliyor yanıma.
Ha. <laughs>
<laughs> Ben yememişim kokuyorlar.
Ben zaten çok soğan falan tüketmiyorum. Sarımsak da yeni yeni. Bir turşum var, ne yapayım?
Sayende tuz da kullanmayı öğrendim.
Tuz. He, billur tuz. Getireyim mi? Az ayran içsene, çok mu tuzlu olmuş?
Billursa güzel olmuştur.
<laughs> Ümit'teki billur tuz takıntısı.
<laughs> Ben sattım onları. Süper.
Ayarlayabiliyorum artık.
Billur tuz olması içilmez.
Derler ki tuzlu yemeği tuzsuz olan insan kocasını sevmez derler ama benim gerçekten Ümit tuzsuz yemek seviyor. Bana hep öyle diyorlar. Sen kocanı sevmiyor mu diyor Ebru. <laughs> Yemeği tuzsuz yapıyorsun diyor. Onlar çok tuzlu yiyor ya.
Şekerli de yemiyor.
He.
Yemiyor.
Kocam sağlıklı. Sigarayı da bıraktı. Yeşilaycı. Alkol zaten yoktu.
Önceden içiyordum.
Onu söyledin ya. Çoluğun, boyun kadar çoluğun çocuğun var.
Genelde çok çok içmedim ki hiç.
Yok ya alkol.
Yalan be, içiyorum içiyorum da işte hatırlamıyorum. Yalan be.
Değil mi?
Bayılana kadar bile içtim hiç. Böyle sızana kadar içtim hiç, gene böyle her şeyi hatırlıyorum ama bir sorun yok.
Hmm.
Hiç öyle bir şey. En iyi örnek şeydi. Hani sarhoş adam küfür ediyor ya, anasına küfür ediyor.
Hmm.
Madem hiçbir şey bilmiyor niye anama küfür, kendi anasına küfür etmiyor? <laughs> Hani onu daha açığı konuşuluyor da şimdi onu duyduğumdan beri mesela mantıklı yani.
Evet. Evet evet.
Onu niye şaşırmıyorum ben?
Bir de sarhoş adam babamdan biliyorum. Her şeyi unutuyordu ama parasını hiç unutmuyordu.
Hı.
Cebindeki parasını. Böyle yaptın alırım ama cebindeki parayı biliyordu.
Annem derdi ha bak bulmuş yolu geldi. Hiç o kadar içiyor içiyor babam. Gene de evi yolunu bulup geliyor.
Evin yolunu da buluyor. Evet. Ama benim babamın araba kaybetmişliği falan var. Evet ya. Alkol içen erkek hiç çekilmez ya.
Gençken bir tane bildiğim
Vallahi sen iç ya, sarhoş gelsen ben seni bir vurmayı o merdivenden aşağı atarım. Vallahi atarım. Polis de çağırırım bunu alırım.
sen kime atıyorsun aşağıya?
Sarhoşsun da geldin ya.
Ne var lan ne yaparım ya.
İşte ben sana bir heyk yaparım. Kapının önüne alırsın.
Aslan şuradan derim. İki tane sana sallarım.
Bana.
Koy yemeğimi derim. Ya da git yat.
Bunları bana yapabileceğine inanıyor musun?
Hatırlamıyorum.
<laughs> Ben de seni kapıya attığımı hatırlamıyorum.
<laughs>
Allah'ım ya, göstermesin öyle şeyler ya.
Pilavım efsane olmuş. Ümit yiyor yiyor. Kamerada böyle konuşuyoruz ya. Sonra kamerayı kapatınca ne diyor bilmiyorum. Ben yediğimden bir şey <laughs> anlamadım. <laughs> Bir daha yemek için böyle yapıyor.
Yok.
Çünkü neden biliyor musunuz? Ümit hiperaktif değil de ilgisi dağılıyor ya böyle. Bir şey izlerken daha iyi yemek yiyor. Değil mi? Böyle. Ondan dolayı ben ketçap koyduğuma pişman oldum. Tadı bozuldu.
Güzel olmuş. He tabii canım.
Tavuğun suyuyla yaptım pilavı.
Hı? Tavuğun suyuyla.
Ondan güzel oldu pilav. Bir de artık senin babanın pirincinden kullanıyorum ya. Bu Osmancık pirinç.
Babamın pirinci neymiş ya?
Baban hep ondan pilav yapıyormuş. Ha, bu arada evde Ümit'in babası yemek yapıyormuş hep. Kayınvalidem öyle dedi.
Yok canım hep ne?
Öyle yapıyormuş son zamanlarda.
Ara sıra. He.
Hayır, annen anlatıyor.
E tabii adam daha güzel yapıyor, o yüzden yapıyordu.
Leyloş'um bak neler söylüyor senin için.
<laughs>
Annem de söylüyor, güzel yemek yapıyordu diyor. Türlüyü, fasulye yemeklerini, şeyleri yapıyordu diyor.
Hmm.
Annem daha yöresel yemekler yapıyor.
Onlar fırında bir türlü yapıyorlardı, on numaraydı yani.
Vallahi.
Yok şey türlü diyorum. Ha türlü tamam, güveçte yapıyordu. İçinde böyle o koca koca etler böyle.
Etli mi?
Bir de çok acılı yapıyorlardı. Yiyorduk ama çok seviyor yiyorduk ama acıdan da yiyemiyorduk.
Ha, baban acı yiyor muydu?
Onlar da acısız yapmıyorlardı. Yok diyordu, biz öyle hiç yapmayalım daha iyi. Öyle yiyorlardı. Hani acı böyle. Hmm. Biz de eti yemek istiyoruz onu. Felaket bir tat. Ama mecbur acı su içe içe. <laughs> Öyle yiyorduk.
Acı, ı-ı. Acı ben yiyemiyorum ya. Bizde hayal güzel acı yiyor. Turşu biberi hep yiyor.
Sen o güveci var ya yesen nasıl kendini zorlarsın yemek için.
Karabiberi yiyorum. Çok yakıyor beni acı ya.
O kara fırında yapıyorlar ya, güveci bir atıyorlar.
Ama o çok lezzetli olur.
İçine atıyorlardı.
Bizimkiler de yapıyordu. Ramazan'da yapıyorlardı ama onlar. Bir de babam yapıyordu ondan. Balığı temizleyip sadece kartonun üstünde fırına veriyorlardı. Sadece o karton alışmıyordu. Ama o kadar mı lezzetli oluyordu? Öyle. Eğer Giresun'a gidersek belki babam çalışıyorsa yapar. Ama biz yazın gideriz. Yazın da balık yenmez değil mi?
Yani doğru.
Evet.
Balık olmaz ki zaten.
Yok, orada hep balık oluyor.
Allah Allah.
Aha. Yazın alabalık oluyor. Bir balık oluyor yani.
Bilmiyorum bakayım enişteye nasıl bakıyorlar.
Git bakalım.
<laughs> Kafamı gözümü dağıtmasınlar.
Yok canım, daha neler.
Demir o kafasını kırarım. <laughs> Öyle bir şey yapmaya kalkıyorum. Babam ya geçen gün arıyor ya. Pazar günü. Az bir eniştemi bana verdi. <laughs> Ümit'e enişte diyor.
<laughs>
<laughs> Gülüyor tabii, espri yap. Birkaç gündür de aramadım. Pazar günden beri aramadım işte. Ararım yarın. Cumasını mübarek ederim. Öyle biz yemeğimizi yiyelim. Diğer kanalda pişirip tencerede pişiriyorum. Burada kapağında <laughs> yemeğini yiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevilay Ersoy kanalını öksüz bırakmayın. <laughs> Yediğinden ne anladın?
Görüşürüz. <laughs> Şey.
<laughs> Bir tabak daha koyacağım şimdi ben ona.